Biz on bir Ağustos'taki e, Süper Kupa finalini aldık İstanbul'da.
Bir, e bu kadar değildir.
Bir. İki, iki bin yirmi üçün sözünü aldık. iki bin yirmi üç Şampiyonlar Ligi finali yine İstanbul'da.
Yüzüncü yıl Cumhuriyet.
Sözünü derken o iş tamam abi.
Ee, yani evet ama bu, bu, bu yapılacak olan resmi açıklamada e, on bir Ağustos muhtemelen e, açıklamada geçer ama iki bin yirmi üç belki şu anda geçmeyebilir.
Bizde abi yani.
Çünkü oradaki ülke o, o konuşmalar yani sonuçta e, Ceferin evet iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümünde e, Türkiye'de İstanbul'da o bu finali de yani bir koyup aslında iki alma diyebiliriz yani.
Cefer'in de kal, zaten seçim de oldu değil mi? Devam ediyor Cefer.
E, yani tabii bu
Değil mi?
Ceferin devam ediyor tabii
Bitiyor mu dönemi?
bu şimdi bu bu durum e, var mı başka bir detayı?
canım. Seçim oldu ya.
Detay yok. Bu abi.
Şimdilik bu.
Detay bu.
Detay bu. Yani şimdi tabii bu
Ne güzel ya.
Wembley dedik. Wembley.
Yalnız ben bakıyorum Portekiz'in de öyle pandemide durumu iyi falan değil yani.
Wembley dedikodusu vardı.
yani Wembley, Wembley istedi tabii İngiltere Wembley'de oynamayı istedi. Bunun için işte bir haftadır hem ada basını hem ada takımları hem İngiliz hükümeti e, her türlü yolu denedi. Hatta işte Türkiye'yi e, yani rakamlar Türkiye'de çok daha yüksekken kırmızı şeye almayıp e, bir anda bu iki takım finali kesinleşince hemen Türkiye'yi kırmızı şeye alıp yasak getirdi.
Şimdi e, size göre adil bir fotoğraf mı? Ş- şöyle sormak istiyorum soruyu. İki İngiliz takımı finalde. Madem pandemi süreci var, izolasyon dönemi, niye kendi ülkesinde oynamadı da aldılar bunu Porto'ya?
Şimdi
Wembley'de oynansa belki bunu biz anlayabilirdik. Türk insanı olarak. Yanlış mıyım Sayın Korkmaz? Pandemi süreci varsa o zaman İngiltere'de kapalı devre kendi ülkelerinde iki İngiliz takımı oynasın. Niye şimdi Porto?
yani İngiltere herhalde e, oradaki Wembley stadındaki şartlar mı diyeyim ya da UEFA ile olan oradaki görüşmeler İngiliz hükümetiyle ya da İngiltere Futbol Federasyonu ile belli bir e, rakamda anlaşamamaları ve bunun üzerine U E F A'nın o zaman Porto zaten buna talip.
Ha. Bak UEFA ne açıklamış? Söyle bir daha. İngiliz hükümetinin Türkiye'yi kırmızı listeye alması sebebiyle e, Porto'ya alındığını bildirmiş UEFA. İngiliz hükümeti.
Tamam, Wembley'e niye vermediklerini de açıklamış mı?
Her iki taraftan da altışar bin seyirci, toplam on iki bin.
Bizi o kadar da yönetemiyorlar imajı o. Yoksa
Yani evet. Evet.
yani şu işin evet evet yani ya yani muhtemelen de şöyle bir dille olmuştur o.
Yani istediklerini de yapmadık, oraya verdik.
İngilizlere şöyle demiştir UEFA. Ya bu kadarını da yapmayalım. Bizi iyice hani bizi iyice böyle karizmayı çizdirdiniz ya. Yok ya Wembley'i yapmayalım. Yapacaksın kardeşim demiştir İngiliz'de.
Ya bayağı zorlanmıştır. Ya onu yapamayız ya, o kadarını yapamayız ya diyerek de Porto, Porto'ya vermişlerdir. Ha ben sana söyleyeyim, aslında İngiltere'nin UEFA üzerinde o gücü var.
Ha, ama biz biz iki organizasyon
Bak İngiltere'nin o, o UEFA üzerinde aslında Wembley'de oynatırlardı da. İyi ya ayıp olmasın, hadi tamam gideriz Porto'da oynarız demişlerdi.
her şeyde her şeyde bir hayır var. Biz de iki organizasyon aldık abi yani.
Porto yani iki organizasyon tabii biri Ağustos'ta olması e, ki yaz aylarında ve şu anda azalan e, rakamla inşallah daha da azalacak.
Ya o on binlere iniyoruz.
Yani şimdi şöyle düşünmek lazım. E, yirmi dokuzunda olsaydı burada seyirci bir kere gelmeyecekti. Niye? İngilizler her türlü olumsuz şeyi ortaya koydu. Taraftarına gitme dedi.
Bıraksalar geleceklerdi.
Tabii bıraksalar geleceklerdi. İki, fakat şöyle bir şey de söyleniyor. Onu da söyleyelim. Yani İngilizlerin Türkiye'yi kırmızı şeyi almasının nedenlerinden bir tanesi de İngiltere'de yaşayan çok sayıda Hindistan vatandaşının bu Hint şeyi var ya, e, bir mikrobu ayrı.
Evet. Hint varyantı
Evet.
Hı, varyantı.
Yani İngiltere'ye geçişleri Türkiye üzerinden oluyormuş.
oluyormuş.
Yani oradaki o geçişi geçişi engellemek adına da Türkiye'yi sadece maçla ilgili değil, evet maç da var, maçlar da var ama bu özellikle bu durumun da olduğu söyleniyor.
İddia bu.
Yani oradaki Hindistan'ın, Hint vatandaşlarının geçişini durdurmak adına.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bak çok çok net söylüyorum.
Şimdi
Çok net söylüyorum. Ee, iki kulübe de başarılar diliyorum bu finalde. Ee, Porto'da çok dikkat etsinler kendilerine. Yani çok dikkat etsinler. Hakikaten bu virüs sonuçta. Yani ben Portekiz'in Türkiye'den daha hijyenik olduğunu, bizim onlara sağlayacağımız standartlardan daha hijyenik olduğunu sanmıyorum. Bir kere bunu söyleyeyim.
şimdi yirmi dokuzunda oynansaydı e, taraftarın önünü kestiler zaten. Yani İngiliz kimse gelmeyecekti. E, on birinde oynanacak olması tabii küçük bir tesellidir Ağustos için.
Son iki dakika bu arada.
Yani oradan işte ya Manchester City gelir ya United ya bir Manchester derbisi olabilir. Ee, yine Türkiye'de. Ee, eğer taraftar da, ki şu an taraftarlı görünüyor, e, en azından Türkiye'ye bir taraftar girişi, e, bir dolu tribünler önünde kısmi olarak oynanabilir. Bu bir teselli noktası olabilir. Tabii iki bin yirmi üçün de e, verilecek olması ikinci bir teselli noktası olabilir. Ekonomik olarak da bir takım belki işte e, sonuçta çok masraf yapıldı, harcandı ki bunların büyük bir kısmı da aslında U E F A'dan gelmiş. Yani bu maçın yirmi dokuzunda oynanmaması şu on bir tarihi olduğu için beni çok şey yapmadı. Ama eğer on bir Ağustos olmasaydı direkt iki bin yirmi üçe sadece verilmiş olmasaydı ben üzülürdüm o zaman. Bir de
Ya şurada şunu da
Son cümleler.
prestij kaybı olurdu.
kabul edelim. O on bir Ağustos önemli bir tarih.
Son cümleler.
Yani diyor ki aslında orada okumayı bilene, ama onu da güzel izah etmek lazım. Onlar edemiyorsa biz etmeliyiz.
Bakın yani Türkiye'de aslında tabloda iyiye gidiyor. Hani burada bir teknik sıkışıklık oldu. İşte o Hint varyantı, Hint, Hintliler, Mintliler falan hikayesinden dolayı hani bir, bu bir teknik bir probleme dönüştü.
Ama İngiltere bu oyunu bozdu. Bizim bu finalin oynanmamasının nedeni İngiltere hükümeti.
Ya biz, bak kardeşim ben şunu kabul etmiyorum. Ben mühendislik eğitimi almış birisiyim. Rakamlar önümde. Her türlü algıdan bağımsız bütün rakamları okuyabilecek kapasitede birisiyim. Bu ülke pandemiyle son derece başarılı mücadele eden bir ülke. Ben ülkemle gurur duyuyorum. Ha onlar o ekonomilerle, dünyanın dört bir yanından beslenen ekonomileriyle pandemiyle nasıl mücadele ettiler onu da biliyorum. Yani isteyen, tartışmak isteyen olursa sonra ben onlarla rakamlarla konuşurum.
Evet.
Hani o yüzden bizim de imajımızı, imajımızın zedelenmesine de müsaade etmeyiz.
Peki.
Onu da söyleyelim.
Teşekkür ederim.